Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım yardım istemediğim evi göstereceğim size. Bakın. Bence güzel ya. Güzel bence. Güzel değil mi? Doğruyu söyleyin. Bence güzel yani. Yani gayet güzel. Halının üstüne halı koyayım da şey olmasın yani. Yatabilsinler. Yüksek halı olursa üşürler. Aa, ben bir şey unuttum. Size buzdolabının içine göstermeyi unuttum lan. Her neyse başka bir eve geçelim. <laughs> Hangi eve geçsem acaba? Hop. Bu evet hangisi? Hangisi olsun? Yok, bu olmaz. Yok, bunu almam imkansız zaten. Ayakkabıcı. Dükkanı ne alaka? Aynen. Şimdilik başlıyoruz. Dıp dıp. Bakın televizyonu görüyor musunuz? Televizyonu gördünüz mü? Bu bence gayet de eğlenceli yani. Hadi bakalım. Müşteriler gelsin. Müşteriler. Gelmek üzere. Belki de müşteri gelmeyecek. <laughs> İlk önce annem gelsin müşteri olarak. Diş perisi de gelsin. Hu da gelsin. Hadi bakalım. Lan. Çok sıra var, çok. İlk önce Toka kendini aldı. Şu kafandakini çıkart artık Toka. Gulu gulu bu saç istiyor. Niye gulu gulu saç istiyor? Çünkü yani gulu gulunun saçı yok. Oley. Bakın. <laughs> Bu da herkes için geldi. Oturdu buraya. Dur, çocukları burada bekleyecek. Ya. Bu çocukların annesi de bu olsun. Ble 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 ble. Burada bir sıra var ya. Dur. Bu saç olabilir. Oo, yakıştı bence saç. Şimdi ben burada çocuklarımı bekleyeceğim. Annesi gelir, çocukları lütfen verir misin bana? Tamam. Baba çok yakışıklısın. Siz de çok yakışıklı olacaksınız. Öyle, oha, çok güzel oldu. Babam gibi turuncu saç istiyorum. Ben de. Turuncu mu istiyorsun? Evet, saçımızı turuncu. Boya. Tamam, turuncu boya bakalım. Tamam, turuncu boya bakalım. Turuncu boya.